Türkiye'nin en büyük coğrafyasına sahip illerinden biri Dadaş'ıyla, Erzurum'uyla neler yapıyorsunuz? sekiz buçuk yıl geride kaldı başkanım.
Evet, önce Ülke T V'ye hoş geldiniz diyorum. Tabii Erzurum denince camilerimiz, tarihi camilerimiz, Ulu Cami, Çifte Minare, Yakutiye Medresesi ve Lalapaşa Camii, bin bir çeşit tarihi eseri görmeniz mümkün. Tabyalar, hamamlar, hanlar. İnşallah bu sene hem taş ambarları restore edeceğiz, hem de Hacılar Hanı ve Komestanı ve diğer hanlar olmak üzere hepsini elden geçireceğiz ve günümüze, insanımıza, turizme inşallah kazandırmış olacağız. Şehirler aynen insanlar gibi doğuyor, gelişiyor, büyüyor ve artık hayatını sonlandırıyor. Çöküntü alanları oluşuyor. Biz de bu çöküntü alanlarını yeniden ele aldık ve buraları yıkarak yeniden e, tarihi konuma uygun ve çevreye uygun bir şekilde yeniden inşa ediyoruz. Bu hizmetlerimizi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Köy yollarımız yeniden inşa ediliyor. Genişletiyoruz, asfaltlıyoruz ve insanımızın hizmetine sunuyoruz. Tarım ve hayvancılığa ayrı bir önem veriyoruz. Hayvan pazarları, hayvan borsaları, mezbahaneler, her ilçemizde bu hizmeti gerçekleştiriyoruz. Yine hayvancılığın gelişebilmesi için biz de mera hayvancılığı söz konusu. Meralarda göletler yapıyoruz, sulama tesisleri oluşturuyoruz, sulaklar koyuyoruz. Burada otlayan hayvanlarımız rahat bir şekilde suyunu içebilsin, dinlenebilsin ki bunun için de gölgelikler yapıyoruz ve çoban evleri oluşturmaya gayret ediyoruz. Görüldüğü gibi Erzurum bir bambaşka konuma bürünmüş vaziyette. Bu cazibe imkanlarını geliştiriyoruz. Ayrıca Erzurum bir spor şehri. Burada yüksek irtifalı kamp merkezi yaptık. Hamdolsun bütün spor dalları gelip Erzurum'da kamp yapabilecek bir konuma taşıdık. Biz de biliyorsunuz spor denince akla sadece bugün profesyonel spor dalları gelmemeli. Futbol, basketbol, voleybol, boks, karate, judo, bunların yanı sıra amatör spor dallarımıza da büyük önem veriyoruz. Bir de geleneksel spor dalları başta cirit olmak üzere e, ok e, ve binicilik e, başta olan sporlarımız, bunları da geliştirmeye özen gösteriyoruz ve destekliyoruz da. Erzurum gezip görünecek bir şehir. Doğal güzellikleri var, kültür eserleri var. Bunun yanı sıra Erzurum'umuzun yemekleri, yani gastronomisi çok farklı. Bu değişik medeniyetler ev sahipliği yapmasından dolayı yani onlarca yemek türü var. İşte bir yemek kitabı bastırdık. Hakikaten gören, bu konuda uzman birçok e, kişi aynı şunu söylüyor. Türkiye'de böyle bir yemek kitabı ilk kez görüyoruz. Erzurum Turizmin başkenti ilan edildi. Turizm başkenti. Bu e, yine Türkiye devletlerde ekonomik işbirliği yaptığımız ülkeler aralar, aralarında Sayın Kültür Turizm Bakanımızın önerisiyle iki bin yirmi beş yılı Erzurum Kültür Başkenti ilan edildi. İnşallah bunu da doyasıya kutlayacağız. Şehrimizi geliştireceğiz, güzelleştireceğiz. Ekonomik imkanlar oluşturacağız. Burada yaşayan insanlarımıza iş, aş, ekmek olarak inşallah bu hizmetleri geri döndüreceğiz. Yeraltı madenleri bakımından çok zengin bir şehir. Burada mermer yatakları, burada kömür yatakları, burada altın, krom, manyezit, manganez, çinko yatakları, tuz yatakları söz konusu. Böyle dört başı mamur bir şehir. İnşallah istiyoruz ki bunları bir an evvel gün yüzüne çıkartalım. İnsanımız bunların e, mutluluğuna varsın, mutluluğunu yaşasın.
Evet değerli izleyicilerimiz, şunu da hemen bir not düşeyim. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yirmi dört yıl önce tanıdığım Sayın Mehmet Sekmen, geride kalan yirmi dört yılda heyecanını hiç kaybetmeden siyaset üstü bir çabayla vatanı için, bayrağı için, ezanı için, milleti için ve Türkiye için büyük çaba sarf ediyor. Bizleri de en iyi şekilde ağırladığı için teşekkür ediyoruz. En iyisi Gezmek programının sonuna geldik. Çıkın çıkın Erzurum'a gelin diyoruz efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.